Bugün neden sonsuza dek verilen sözlerin işe yaramadığını ve odağı sadece bir güne indirmenin nasıl her şeyi değiştirebileceğini konuşacağız.
Bu dediğin o kadar önemli bir nokta ki, çünkü sorun genelde niyetin samimiyetinde değil. Asıl sorun beynimize yüklediğimiz o e, devasa beklentide. Kaynaklarımızın altını çizdiği gibi asla ve sonsuza kadar gibi kavramlar çok soyut, çok ezici. Yani beynimiz bu sonsuzlukla yüzleşince aslında geçmişteki bütün başarısızlıkları da bir anda sırtlanıyor ve daha başlamadan yoruluyor. Bu bir irade sorunu değil, tamamen psikolojik bir ağırlık meselesi.
Evet, evet. Ve sanırım bu ağırlıktan kaçmak için de zihin kendine ilginç kaçış yolları yaratıyor, değil mi? Metinde çok çarpıcı bir örnek vardı. Kişi ağır alkollü içkileri bir daha asla içmeyeceğim diye yemin ediyor ama ama biraya veya şaraba kapıyı açık bırakıyor. Bu bir tür kendini kandırma sanatı mı oluyor?
Kesinlikle, tam olarak o. Bu beynimizin pazarlık yapma mekanizması, bağımlılık, hayatta kalmak için kuralları esnetmeye çalışır. Tamamen bırakmıyorum, sadece yöntem değiştiriyorum diyerek kendini ikna ediyor aslında. Ama kaynakta da belirtildiği gibi amaç aynı kaldığı sürece, yani sarhoş olmak olduğu sürece, yöntem değiştirmek sadece bir yanılsama.
Sadece hedefe giden yolu uzatıyorsun.
Aynen öyle. Aynı hedefe daha dolambaçlı bir yoldan gitmeye çalışıyorsun, o kadar.
Peki işte bu kısır döngüler, bu pazarlıklar karşısında kaynakların önerdiği çözüm şaşırtıcı derecede basit. yirmi dört saat planı. Asla içmeyeceğim demek yerine sadece bugün içmeyeceğim. Bu fikir kulağa harika geliyor. Sonsuzluk yerine yirmi dört saat. Ama insan bunu kendi kendine nasıl uygular? Yani o zor an geldiğinde bu teori pratiğe nasıl dökülüyor?
Çok güzel bir soru çünkü planın gücü tam da burada zaten. Geçmişi bir kenara bırakıyorsun, dün ne yaptığının bir önemi yok. Gelecek içinde endişelenmiyorsun. Yani yarın ne olacağını kim bilebilir ki? Elinde sadece somut, yönetilebilir bir yirmi dört saat var. Kaynaktaki o kilit cümle her şeyi özetliyor aslında. Herkes bir tek gün içmeden durabilir. Bu, o anki mücadeleyi anında kazanılabilir bir hedefe dönüştürüyor.
Bu aslında hepimizin şey, yeni yıl hedeflerinde yaşadığı bir durum. Bu yıl her gün spor yapacağım deyip ikinci hafta bıraktığında sanki bütün yılı kaybetmişsin gibi hissedersin. Halbuki sadece
Bütün motivasyon gidiyor.
evet, sadece bugün spor yapacağım desen her gün yeni bir zafer, yeni bir başlangıç olurdu.
Tam olarak bu. Tam olarak bu.
Ve bu planın en güçlü yanlarından biri de esnekliği. Eğer yirmi dört saat bile gözünde büyüyorsa, kaynaklar diyor ki bunu daha da küçük parçalara böl. Sadece bir saat daha içmeyeceğim de. Hatta bir sonraki içkiyi yarım saat erteleyeceğim demek bile bir başlangıçtır. Çünkü iyileşme o bir saatlik, hatta o yarım saatlik ayıklık anlarıyla başlıyor. Zincirin ilk halkasını takıyorsun.
Baktığımızda bu sadece bir bağımlılıkla mücadele tekniği değil, altında çok daha derin bir felsefe yatıyor gibi.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü bu irade gücünü bir kas gibi değil de bir spot ışığı gibi kullanmayı öğretiyor. Tüm geleceği aydınlatmaya çalışıp pilini bitirmek yerine sadece önündeki bir sonraki adımı aydınlatıyorsun. Ve metnin sonunda vurgulanan da bu zaten. Hayatı bu yirmi dört saatlik dilimlerle yaşamaya alıştığında bu yaklaşımın hayattaki diğer devasa görünen zorluklarla başa çıkmada da bir araca dönüştüğünü görüyorsun.
O zaman şöyle bir özetlersek, benim anladığım şu, gerçek güç, geleceğe yönelik o görkemli yeminlerde değil, şimdiki zamanda sadece bugün için alınan küçük, mütevazı ama ulaşılabilir bir kararda yatıyor. Asla kelimesini sadece bugün ile değiştirmek, aslında oyunun kurallarını yeniden yazmak demek.
Ve bu düşünceyle de sizi baş başa bırakalım. Bu sadece bugün yaklaşımını hayatınızda sürekli ertelediğiniz veya gözünüzde büyüttüğünüz başka hangi zorluğun üstesinden gelmek için kullanabilirsiniz? Bu, bitirmeniz gereken o büyük proje olabilir, edinmek istediğiniz yeni bir alışkanlık veya yapmaktan kaçındığınız o zorlu konuşma. Sadece bugün o konuyla ilgili küçücük bir adım atmak, o dağa tırmanmaya başlamak için yeterli olmaz mıydı?